Neden buradayım anlamıyorum. En son sincapın sesini duymuştum. Kapıyı açacaktım ki bum, patladı. Şimdi ben nasıl bulacağım sincapı? Ne tarafa gideceğimi de bilmiyorum. Ya karanlık olursa? Ya her yerden öcüler çıkarsa? Ama korkmamalıyım. Ben kocaman abi oldum ki. Abiler öcülerden korkmaz ki. Evet, korkmayacağım ve sincapı bulmak için süper zeki kafamı kullanacağım. Şimdi çok güzel bir plan yapmalıyım. Hmm, biraz dondurma olsaydı. Dondurma yiyince kafam çok iyi çalışıyor.
Bana bak Sincap. Bu dövüşü kazanırsan sana elli altın vereceğim.
Bırak altını dayı. Örümcek bebeği getir yeter.
Oo, çok şey istiyorsun. Tamam, örümcek bebeği dövüşten sonra getireceğim. Ama o gladyatörlerin hepsini yeneceksin.
Kaç kişiyle dövüşeceğim dayı?
Çok değil canım. beş on tane var.
Ne? Beş on tane mi? Bunu daha önce söylememiştin. Ben tek kişiyle dövüşeceğim sanıyordum.
İşine gelirse Sincap. İstersen dövüşmeden git buradan. Ama örümcek bebeği bulmak için yıllarca araman gerekir Minecraft'ta.
Tamam tamam dövüşeceğim.
Çok harika bir planım var. Önce örümcek çocuğun evini bulmam gerekiyor. Onun evindeki sandıkta iksirler var. O iksirler sayesinde dünyaya döneceğim. Oradan sincapla konuşabileyim. Örümcek çocuğun evini tarif edeyim. O da iksirlerden içer ve dünyaya döner. Sonra Çanki Çunki otu bulmak için tekrar birlikte Minecraft'a gelebiliriz. Bu harika bir fikir. Aferin bana. Çok harika bir plan yapmışım. Önce örümcek çocuğun evini bulmam gerekiyor. Şurada bir köy var. Oradakilere sorayım. Ne kadar güzel bir köy. Her yer tavşancıklarla dolu. Merhaba. Yolunu kaybetmiş küçücük bir çocuğa yardım edebilecek birileri var mı? İyi kalpli insanlar arıyorum. İçinizde iyi kalpli insanlar var mı acaba?
Derdini şu beyaz giysili amcana anlat çocuğum.
Tamam, teşekkür edeyim.
Hoş geldin evladım. Nedir derdin söyle bakalım.
Ben yolumu kaybettim iyi kalpli köylü. Örümcek çocuğun evini biliyor musun sen?
Duymuştum ama hiç görmedim evlat. Çok güzel evi var diyorlar.
Ben o evi arıyorum. Nasıl bulabileyim?
Şu tarafta olduğunu biliyorum. Ama birazdan akşam olacak. Yaratıklar çıkmadan kendine kalacak bir yer bulsan iyi olur. Sabah olunca yola çıkarsın.
Sizin evde kalabilir miyim?
Burada kimse yabancıları istemez evinde evlat. Biz kimseye güvenemiyoruz. Kusura bakma. Ama sana malzeme veririm. Kendine ev yapabilirsin.
Olur iyi kalpli köylü. Hmm, bunlarla çok güzel bir ev yapabilirim.
Evini şuradaki boşluğa yapabilirsin.
Teşekkür ederim iyi kalpli köylü. Sen çok iyi kalpli bir köylüsün.
Bana köylü deyip durmana gerek yok evlat.
Tamam iyi kalpli adam.
<laughs> Arenaya çıkınca kutulardaki her şeyi al. Üzerine zırh giy, sonra da bütün gücünle dövüş. Ben seni yukarıdan izliyor olacağım. Bu dövüşü kazanırsan yüz tane at yumurtası ödül olarak verilecek, biliyor musun? Yani zengin olacağız. Ama sen altın istediğin için sana at yerine altın vereceğim.
At da senin olsun, altın da senin olsun. Örümcek bebeği getir bana yeter.
Şimdi de Sincap'la zombi kardeşler dövüşecek.
Haydi sıra sende.
Tamam, gidiyorum. Nasıl bir yer burası? İşte çıktı zombi kardeşler. Kaç kardeş bunlar ya? Ama durun hele, hepinizin hakkından geleceğim. Yani umarım. Şu kutularda ne varmış bakayım. Heh, kılıç. Bu güzel. Gel bakalım, gel gel. <laughs> Şirin şey. <laughs> Şunda ne varmış bir de buna bakayım. Bu ne? Aa, zırh başlığı. Git bir be. Şunda ne var? Ee, ayakkabı. Oh, yay, havuç. Havucu ne yapacağım ki? <laughs> Birini indirdim bile. <laughs> Kardeşlerin gelsin. <laughs> Burada da oklar var. Güzel. Bu iş kolay olacak gibi. Şunların hepsini alayım. <laughs> Oh, iksirler, miksirler. Şu zırhları da giyeyim. Böyle güzel oldu. Gelin bakalım şimdi. E bunlar zombi değil ki. Zombi kardeşler demişlerdi. Etsiz adam bunlar, etsiz adam. Gelin bakalım. Ama tek tek gelin. Bak ben tek kişiyim. Aha, vurdu beni ya. Heh, zombi de oradan geliyor. Ah, bir de buradan çıktı. Kaç kardeşsiniz siz kardeşim? Şu havucu yiyin bakayım. Bu neymiş? Havuç hiçbir işe yaramıyor sanki. Gelme üstüme üstüme. Şu etsiz adamlar daha tehlikeli. Beni uzaktan vuruyorlar ya. Önce onları indireyim. Gel buraya. Ah, vurdu. Al sana. <laughs> Bir vuruşluk canı varmış. Evet böyle, evet. Durun şöyle gideyim. Heh. Hazır ol, nişan al, ateş. Hazır ol, nişan al, ateş. Hazır ol, nişan al, ateş. Heh, bu ölmedi. Ölmüyor. Bunun ayakkabıları da pek garipmiş doğrusu. Tamam mı? Bitti mi? Bak hepsini indirdim. Şurada ne var? Burada ne var? Kemik. Ya kapı da çıkmış. Kapıyı ne yapacağım ben? Kapıyla mı saldıracağım zombiye? Haydi haydi gönderin. Daha varsa gönderin. Şu kapıyı atalım. Aha geliyor. Buradayım hey. Şunları toplayayım da. Ah, ya nereden çıktın sen? Al sana. Alnının ortasına oku yapıştırdım. <laughs> İkide bir kemik geliyor elime yav. Oh. Ha, bunlarla oynamak güzelmiş. <laughs> Böyle ikişer ikişer gelin. Heh. Al bir tane de sana. <laughs> Kolaymış bunları indirmek. <laughs> Gönder. Ah ona be. Ne patladı arkamda? Ya ama bitmiyor ki bunlar, bitmiyor ki. Gittikçe çoğalıyorlar. Kaç kişiyle dövüşeceğim ben ya? Böyle adalet mi olur? Şuna bak, örümcek bile var. Eh. Gelmeyin. Gelin ama tek tek gelin ya. Ya bari ikişer ikişer gelin. Eh. Heh, oradan da çıkıyor. Al. Al sana. Var ya köylü, beni öyle kandırdın ki, ama bunu ödeteceğim sana. Hele şuradan bir kurtulayım, örümcek bebeği de bir bulayım da. Al sana. Bu da sana. Bu da sana. Heh, buradan da geliyor. Bütün zombi sülalesi burada ya. Eh. Eh, ben bunları temizlersem zaten Minecraft'ta zombi kalmayacak. Eh. Kökünüzü kurutacağım o zaman. Al bakayım. Ne oluyor ya? Gözlerim kararıyor. Hop. Al bu da sana. <laughs> Bir tane T N T olsaydı işinizi bitirdim ama <laughs> yanıyorlar. <laughs> Galiba gündüz oluyor. Oh oh iyi. <laughs> Şu niye yanmıyor ya? Al sana. <laughs> İndirdim. Gel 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 gel. Hoppa. O iki tane birden. Ha, hepsi gitti. <laughs> Demek ki güneşte bunlar duramıyor. Savaşı kazandım galiba. <laughs> Köylü neredesin köylü? Bir sincap bin beş yüz tane zombiyi halletti. <laughs> Neredesin köylü? Göremiyorum yav. Köylü nerede? Köye mi gitti acaba? Herkes gidiyor. Ben de gideyim bari.
Karışık meyveli dondurma gibi oldu. Tam istediğim gibi. Artık içine girip uyuyabilirim. Her yerden öcüler çıkıyor. Ama bana bir şey yapamazlar. Çünkü artık benim de evim var. Pencereden dışarı bakayım. Her yerde öcüler var. Bütün köylüler evlerine girmiş. Bu Minecraft'ta da akşamları hiçbir şey yapılmıyor dışarıda. Dünyada olsaydık akşamları dondurma yemeye gidiyorduk. Yazık buradakilere. Burayı bıraksınlar, hepsi dünyaya gelsinler. Ama kötü adamlar burada kalsın. İyi adamlar dünyaya gelsin. Hem dondurma da var orada.
Ben yatıp uyuyayım. Sabah olsun hemen örümcek çocuğun evini bulmam gerekiyor. İyi geceler örümcek bebek. İyi geceler kendim.
Dayı neden beni bırakıp gittin ha? Yoksa kaçacak mıydın?
Hayır evlat, kaçar mıyım hiç? Dur altınlarını vereyim senin.
İstemiyorum altın. Örümcek bebek nerede onu söyle.
Şu arkadaki tahta kulübede.
Tamam hemen gideyim.
Hemen git. Sana güzel bir de sürpriz var orada.
İstemiyorum sürpriz müpriz. Ne biçim ev bu yahu? Penceresi bile yok. Örümcek bebek. Bu nasıl ev yahu? Evin arkası yok. Tepesi de yok. Bu ne be? Ama patladı ha. E neredeyim ben? Ne zaman geldim buraya? Bak sen şu köylünün yaptığına be. Ya adam resmen beni kazıkladı. Benim bildiğim köylüler saf ve temiz olur. Ben hiç böyle üçkağıtçı köylü görmemiştim. Örümcek bebekten sonra beni de patlattı yahu. Kim bilir neredeyim ben şimdi? Eyvah eyvah. Nasıl bulacağız birbirimizi örümcek bebekle? Yahu hep benim yüzümden. Zengin olacağım diye tutturdum. Örümcek bebeği dinleseydim bunlar başıma gelmeyecekti. Of of, ne yapacağım ben şimdi?